O ne? Dur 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 dur.
Ne oldu be ama?
Kardeş, Teknofest. Oo be hayvan, şimdi burada kesin çok iyi D J'ler vardır ha. Ama hangi D J çalacak göstermezler, yazmazlar bir yerde. Ha, gel bu görevliye soralım da öğrenelim. Gel. İyi günler. Merhaba. Teknofest'e hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, koskoca Tekno Müzik Festivali yapmışsınız ama hangi D J'lerin çıkacağını yazmamışsınız. Ben de arkadaşlar merak ettim, size sorayım dedim. Ha, siz olayı çok yanlış anlamışsınız beyefendi. Bizim Teknofest öyle bir Teknofest değil. Bizimkisinde D J yok. Havacılık, uzay ve teknoloji var. Bakın. Nasıl? Beğendiniz mi? Vallahi bu tekno bambaşka bir tekno. Neyse, hadi kardeş gel içerisini bir an önce gezelim. Teşekkürler.